Selamlar. Benim böyle büyük bir yedek kutum var. Yani yedeklerimin olduğu kutu. Beni güvende hissettiren kutu da diyebilirim. Bugün bunun içine birlikte bakalım istedim. Çünkü neden olmasın. Başlayalım. Dım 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 dım. Evet, bizi hemen pamuklar karşılıyor. Bu Benri'nin 80 artı 20 100 adet pamuğu. Yani bulduğum yerde alıyorum aslında, çok marka bakmıyorum. %100 pamuk olmasına dikkat ediyorum sadece. Bunu da denemek için Tarım Kredi Kooperatif var ya market. <laughs> Oradan aldım. Bunda da %100 pamuk yazıyordu ve fiyatı daha uygundu galiba. 80 adet bu da. Henüz açmadım. Bu Batist'in kuru şampuanı daha hiç açmadım. İşe gitmediğim için. İşe gitsem açardım muhtemelen çünkü çok önce aldım. Açılmamış olarak duruyor. Ve daha önce hiç kuru şampuan kullanmadım. O yüzden yorum yapamayacağım. Bu Sebamed'in güneş kremi. Bunu yazın vücudum için kullanıyordum. Muhtemelen kış boyunca bozulacak. Ama yapacak bir şey yok. Kışın güneş kremi kullanmıyorum. Bunu da yüzüm için almıştım. Biraz akneye eğilimli cildim olduğu için. Matlaştırıcı özelliği var evet ama yine de yazın pek dayanmıyor. Yani yüzüm yine parlıyordu. Biraz daha pudra kullanarak kullanmayı daha çok seviyordum. Bunun da kapağı açıldıktan sonra 9 ay süresi var. Yani bunun da süresi geçecek kış boyunca. Ama bakarım, şu an kokusu falan normal. Watsons'tan 2 adet ıslak mendil. Birisi çantamda. Bu limon notuymuş. Bunu böyle kasada çalışan kişi vermişti. Öyle tam ne aldığıma bakmadım ama normalde ben olsam limonlu almazdım. Bayağı kolonya gibi kokuyor. Keskin bir kokusu var. Ama güzel. İşimi görüyor. <laughs> Aynanın üstünde bir emlakçının fotoğrafı vardı. O yüzden Vakkaroma'nın böyle bir sticker'ı geçmişti elime, onu yapıştırdım. Yani bu benim yedek aynam. Bunu dün almıştım tırnak bakımı için. Videoda gösterdim ama hangi videoyu önce atacağım bilmiyorum şu anda. Bu da böyle bir şey. Elimde bir tane var. Böyle oje bazı olarak kullandığım şey. Neredeyse yarısını geçti. O yüzden yedek olarak aldım. Bu Benri'nin asetonu küçük. Bu da gratis'te bir ara bir çalışan şey demişti. Hani bir küçük bir şey daha alırsanız falan, yarışma mı ne yapıyorlarmış. Ben de onun için almıştım zaten. Bazen yanımda taşımak için küçük kutulara ihtiyacım oluyor. O yüzden bunu aldım. Bu da yedek kutumda duruyor.
Bu da yine aynı şekilde yanında taşımak için lazım olursa diye Garnier'in yüz temizleme suyunun, miseler suyunun küçük kutusu. Bu da yedeklerde. Bu da elimdeki C vitamini olan bitince buna geçeceğim. Bir öncekinin bir büyüğü, elimdekinin bir küçüğü. Emotion deodorantları, ben bunları seviyorum. Şu an yeşil kapaklısını kullanıyorum. Onun kokusunu gerçekten çok beğendim. Bunun bir ara parfümünü almıştım. Parfümünü sevdiğim için dedim deodorantını da deneyeyim. Bir de bu yeni kapak şekli benim daha çok hoşuma gitti. Daha pratik bence. Şu ikisi yani yedeklerde. Urban'ın bu şampuanı ve bu spreyi de saç kremi yan yana çok büyük bir indirimde satılıyordu. Aylar önce almıştım. Henüz kullanmadım. Şu spreyi denemiştim. Kokusu falan hoşuma gitmişti. Bu da elimdeki markasını unuttum. O bitince kullanacağım şey bu. Buna geçeceğim. O yüzden bu da burada bekliyor. Kapatıcı kullanmıyorum ama güvende hissetmek için <laughs> bunu burada tutuyorum, bir kapatıcıyı. Ama muhtemelen bu, yani bunun ağzını açtım ben normalde denemek için. Ama yapısında bir değişiklik fark edersem atarım. Şu anda zaten kullanmadığım için öyle duruyor. Bunları da yine Project Pan videosunda sanırım göstermiştim. Dudak kalemi Flormar'ın ve Deborah'nın. Bunlar da böyle yedeğimde duruyor. Çünkü şu an Project Pan'de Biolis'in bir tane dudak kalemini sadece kullanıyorum. O yüzden bunlar beklemede. Ve bu da göz kalemi Deborah'nın yine. Project Pan'de yine farları göz kalemi olarak kullanmayı tercih ettiğim için bunu yedek kutumda tutuyorum. Migros'un üçlü cep mendili. Bunun fiyatı çok daha uygundu sanırım ben alırken. Ve kokusu da çok daha güzel. Bunu severek kullanıyorum. Hatta böyle bir üçlü bitirmiştim. Bu böyle hediye gelmişti. Kullanmıyorum ama törpü. Bu da yine bir tane aynısından daha var. Onu yarıladım. Project Pan'de o. Bu da onun yedeği. Bioderma'nın misel suyu. Bu seyahatlerde falan yanımda taşıdığım, yani bunu bu yaz almıştım. O yüzden henüz atma kıvamına gelmedi. Birkaç kere kullandım yani ve böyle çantaya da istediğim zaman atmalık güzel. Yani bu paketli olduğu için aldım aslında. Ya tabii bu diş fırçası tutmuyor. Yani böyle açınca elinize sizin tutmanız gerekiyor ki eğilmesin, bükülmesin. Bunun teknolojisini tam önemsememişler. Ama güzel, yani iş görüyor hani seyahat için ya da öyle başka bir yerde falan dişinizi fırçalamanız gerekirse çantada taşıyabileceğiniz bir set.
Bu Bioxy'nin kaş ve kirpik serumu. Benim bazen kaşlarımda böyle dökülmeler, açılmalar oluyor. Psikolojik olarak da iyi geliyor olabilir. Emin değilim ama bir tane açık kutusu var bunun. Ben de kullanıyorum ara ara. Yani bende işe yarıyor gibi geldi ama dediğim gibi emin değilim. Ama seviyorum. Yani en azından kötü gelmediği için kullanmaya devam ediyorum. Bu Revolution'ın üçlü paleti. Bronzer, aydınlatıcı ve allık. Bunu da Project Pan'de kullanmıyorum. Ama şu anki allığımdan da memnun değilim. Kırmızı pastelin 48 numaralı allığı. O yüzden belki onun yerine bunu kullanabilirim diye düşünüyorum ama henüz değiştirmedim. Project Pan videosunda da konuşuruz zaten. Bu şekilde. Boş poşet. Bu da elimde bunun aynısından bir tane daha var. Bu yedeğim. Bu da bitince farklı bir rengini denemek istiyorum. Turuncu olabilir. Catwalk'tu sanırım. Bu da tek fondötenim. Bunun yapısı o kadar yoğun ki küçük bir nokta sanki bütün yüzünüze yayılıyor. Ama ben genel olarak cildime böyle şeyler sürmeyi pek sevmiyorum. İhtiyacım olmadığından değil ama <laughs> sevmiyorum. Yani daha olanı da daha kötü yapıyormuş gibi hissediyorum bazen. Daha hafif yapılı bir şey bulursam sürülebilir ara ara ton eşitlemek için vesaire. Ama bunu kullanmıyorum. Yani kutuda duruyor böyle. Bu Golden Rose'un 12 numarası. Bunu da Project Pan'e eklememiştik. Bu şekilde. Elimde şu an Flormar Sheer Up ruju olduğu için Project Pan'de o da pembe. Aynı renk değil tabii ama pembe tonu koyduk diye bunu koymadım. O daha eski olduğu için onu bitirmeye çalışıyorum. Bu da <laughs> çok tatlı küçük bir güneş kremi. Bunu da yedek kutusunda tutuyorum. Öyle yazın falan çantama atarım diye. Bu da sanırım şu Bioderma'nın misel sularını alırken internetten almıştım. Yanında deneme boy ürün hediyesi olarak geldi. O yüzden bu da böyle duruyor tatlış. Bu da yine aynı şekilde hediye olarak gelmişti. Küçücük. Bu da el kremi. Bunu da çantada taşıdığım kremime yedek olarak tutuyorum. Ve bir de Watsons'ın bildiğimiz kuru mendilleri. Bir de bu var Nivea'nın. Şu anda Golden Rose'un elimde bir lip balmı var. O az kaldı. O bitince buna geçeceğim. O yüzden bu da bu kutuda duruyor. Yedek kutum bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.